2024 yılında Türkiye genelinde rekor üretim gerçekleşirken Şanlıurfa 180 bin tonla Gaziantep'i geride bıraktı. Gaziantep'in üretimi ise 119 bin tonda kaldı. İki şehir arasındaki rekabetin önümüzdeki yıllarda daha da artması bekleniyor. Peki vatandaşlar bu duruma nasıl bakıyor?
Antep'in fıstığı cüzidir. Dörtte biri belki vardır. Dörtte beşi de dördü de Urfa'nındır kızım. Antepler çalışkan olduğu için bizler de hep böyle malları satmadık. Ne annemiz, ne dedemiz, ne bayımız hep götürürlerdi fakirlere de bizi eşeğe affedersen bindirirlerdi. Sırgaların içerisine üzümleri, fıstıkları, incirleri, erikleri korurlardı. Derdi ha bu askeriye karşı da var. Karaköy şeyi bilirsen nedir lo bu unuttum. Ya hep akrabalara dağıtırdık. Yani götürüp satmazdık. Öyle mallarımızı öyle verdik. Nasıl aldılar? Ne yaptılar?
Peki Urfa'nın fıstık üretimini birinci sırada olması size neyi hissettiriyor?
Bize bir şey ettirmiyor. Biz çünkü şeyde onlar başka türlü yani hep daima yaptıkları işleri kendileri beceriyle bir şeyler yapıyorlar ama kendilerinin değildir yani.
Teşekkür.
Urfa'nın.
Peki neden?
Çünkü Urfa'nın fıstığı daha meşhurdur.
Urfa'nın Antep fıstığı üretimde iyi olması, Antep'i geride bırakması size neyi hissettiriyor?
Ya usul neyse odur. Bizim fıstığımız değerlidir, iyidir.
Bence üretiminin büyük bir bölümü Şanlıurfa'da olduğu için Şanlıurfa'nındır.
Peki üretim olarak Şanlıurfa'nın Gaziantep'i geride bırakması size neyi hissettiriyor?
Bu konuda <laughs> bilgim yok.
Hani memnun musunuz? Yani bir Urfa olarak üretim açısından Gaziantep'i geride bırakması ve özellikle de Gaziantep olarak anılıyor çünkü fıstığın. Siz bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya tabii üzücü ama Gaziantep, Şanlıurfa bunlar hepsi bizim insanımız. Bunları çok fazla istelemeye gerek yok bence. İkisi de bizim insanımız. O yüzden hiçbir şekilde sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Vallahi ben o kadar fıstıkla çalışıyorum. Fıstık en iyisi Antep'tir. Vallahi bu ben bilmiyorum. Ben çiftçi değilim. Ben işçiyim. O bilmiyorum.
Yani diyorsunuz ki Antep'in fıstığı
İyi. Antep fıstığı iyi.